Onur Karabaş maçı başlattı. İki takıma da başarılar diliyoruz ve Cumhur'la ilk atak şansı savunma karşılıyor Karşıyaka'da. Şimdi savunmanın arkasına doğru Ofeodu ters tarafta. Mustafa Sevgi var, elini kaldırdı, top istedi Ofeodu. Ona doğru Mustafa Sevgi ve top ağlarda gol. Karşılaşmada 18. dakika Ofeodu asisti yapıyor. Mustafa Sevgi'nin attığı golle deplasmanda Karşıyaka 1-0 öne geçiyor. Mustafa Sevgi, Hüseyin Cenk, Mehmet Yiğit ceza sahasında, Ofeodu ceza sahasında, Onur vuruyor, kaleci Branko, ikinci hamle ve top ağlara gidiyor. 2-0 öne geçiyor Karşıyaka. Kahramanmaraşspor kalesinde büyük tehlike ve bu atak golle sonuçlandı. Savunmadan çıkan Cenk golü attı ve yedek kulübesindeki arkadaşlarıyla gol sevincini paylaşıyor. Can Erdem, Mustafa Sevgi, tekrar Can. Bıraktı Cafer Can. Can'a doğru. Can karşı karşıya. 3-0 oluyor durum. Kahramanmaraşspor 0, Karşıyaka 3. Karşılaşmada 32. dakika. Can Erdem'in attığı gol. Mehmet Yiğit, Can Erdem pasını da verdi. Cafer Can elle oynama itirazı sonuç veriyor ve şimdi bir sarı kart daha çıktı. Erhan'ın daha önce de sarı kartı vardı. Sevgili seyirciler, yaklaşık 4 dakika önce sarı kart görmüştü Erhan Kurt ve çift sarı kart kırmızı karta dönüşüyor. Kahramanmaraşspor 10 kişi. Burada bir elle oynama, ikinci sarı kartı gördü Erhan Kurt. Şimdi karşılaşmada 65. dakika işaret veriliyor. Sinan Turan, Bicik dikkatli. Sinan Turan vuruyor, harika bir gol attı. Sinan Turan, 65. dakika. Duran topların usta ismi Sinan Turan. Kahramanmaraşspor 1, Karşıyaka 3 oldu skor. Ars sağ kanatta. Onur Alkan. Ceza sahasına hareketlenen Mustafa Sevgi, top çok hızlı. Mustafa Sevgi top oyun alanında. Mustafa Sevgi 4-1 öne geçiyor Karşıyaka. Pası verdi Mustafa Sevgi. Sevgili seyirciler, durum 4-1 oluyor. Karşıyaka 4. golü buldu.
Taç atışı kullanıldı. Onur Karabaş her an son düdüğünü çalabilir. Bir atak şansı daha, uzaktan bir vuruş. Üstten dışarı gidiyor top. Ve Onur Karabaş maçı bitiren düdüğü çaldı. Maçın sonucu Kahramanmaraşspor 1, Karşıyaka 4.